Nesli tehlike altında türlerin ticaretine ilişkin sözleşme. CITES, kısaca CITES diyoruz. Yaban hayatın ticareti çok büyük bir sektör haline gelmiş olup pek çok hayvan bitki türünün yok olmasında veya sayılarının azalmasında önemli bir rol oynamaktadır. Bitki ve hayvanların ticareti doğal hayatın korunmasına katkı sağlayabileceği gibi eğer sürdürülebilir yapılmaz ise nesli tehlike altında olan türlerin yok olmasına neden olabilmektedir. Bu kapsamda yaban bitki ve hayvan ticaretinin, ticaretinin endişe verici boyutlara ulaşması nedeniyle hazırlanan Nesli Tehlike Altındaki Türlerin Ticaretine İlişkin CITES Sözleşmesi üç Mart bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde imzaya açılmış ve bir Temmuz iki bin yedi tarihinde yürürlüğe girmiştir. Sözleşmenin amacı nesilleri uluslararası ticaret nedeniyle tehlike altına girmiş hayvan ve bitki türlerinin uluslararası... Tekrar alayım mı? Nereye gidiyorsun? Yok, yeterli herhalde. Fotoğraf var mı? Çıkayım mı? Ha, ben fotoğraf alayım. Çalışanlar gitti mi? Onlar da versin.
Onlar da burada.
E yani onlar da versin.
Çekeriz ha şimdi. Çağırdım ama gelmediler şimdi.
E, tabii ki. Beyefendi bir resim alalım.
Hemen iki dakika.
Hadi yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Nazmi Bey.